Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda özellikle yorumların altında sizlerin talep ettiği hisseleri incelemeye de gayret ediyorum. Ve e, yine çok fazla sorulan ve incelememizi, yorumlamamızı istediğiniz bir hisseden bugün sizlere bahsetmek istiyorum. MEGAP hissesi, Mega Polietilen Köpük Sanayi Şirketi. Şimdi bu şirketi yorumlarda özellikle çok fazla sayıda arkadaşımız bana sormuştu. Ben de e, çok fazla sorulan e, hisseler oluyor. E, sıra sıra bunları incelemeye gayret ediyorum. Bir taraftan da real hayattaki işlerime de zaman ayırmam gerekiyor. MEGAP hissesini de inceleme fırsatım oldu ve sizlerle görüş ve düşüncelerimi yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi olmadan paylaşmak istiyorum. Bu arada yani videoya başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Yani özellikle yorumlarda böyle hisse isimleri soruyorsunuz, şirketleri soruyorsunuz. Bazen benim de hiçbir şekilde ilgimi çekmemiş ya da adını duymamış olduğum bir hisseyi incelediğimde yatırım yapma kararı veriyorum. Mega, e, MEGAP hissesine de bir miktar yatırım yaptım arkadaşlar. E, aslında yani e, benim incelediğimde hisse gerçekten de güzel bir şekilde, istikrarlı bir şekilde büyüyor ama net karlarıyla ilgili ciddi bir patlama görmedim. Yani e, sermayesinin altında net kar elde ediyor. Ama bu net kar oranına baktığımda özellikle iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yani bulunduğumuz yıldaki verilere baktığımda aslında şirketin net karlarında çok ciddi artış olduğunu fark ettim. E, sermayesine göre e, net karı biraz düşük olabilir ama geçmiş yıllara göre değerlendirdiğimizde MEGAP gerçekten de istikrarlı bir şekilde tüm verilerinde büyümüş arkadaşlar. E, bu sebepten dolayı da yani bazı şirketlere zaman vermek gerekir, bazı hisselere zaman vermek gerekir. E, ben de uzun vadeli yatırım yapan bir yatırımcıyım. O yüzden dolayı MEGAP hissesinden de e, yine iki bin lot olarak ilk etapta alım yaptım. Ee, uzun bir süre elimde tutmayı düşünüyorum. En az e, bir iki yıl elimde tuttuktan sonra duruma göre e, satacak mıyım yoksa tutmaya devam mı edeceğim, kar realizasyonu mu yapacağım? Buna karar vereceğim arkadaşlar. Yine buradan bu kanaldan sizlerle paylaşırım. Yine notlar aldım. Şirketle ilgili e, verilerini inceledim, notlar aldım. E, hemen videomuza geçelim. Bu notları, bu verileri değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi e, MEGAP şu an bugün iki nokta doksan sekiz fiyatından fiyatlanıyor. Borsadaki fiyatı iki lira doksan sekiz kuruş. Gerçekten de çok uygun bir fiyata fiyatlanıyor. Ee, ve yatırımcıların da bu sebepten özellikle küçük yatırımcının oldukça ilgisini çeken hisselerden bir tanesi. Piyasa değeri, defter değeri oranına baktığımızda bir nokta otuz görüyoruz. Çok da yüksek değil. bir olsaydı ya da altında olsaydı benim için daha iyiydi ama bu da çok yüksek sayılmaz. Bu arada Mega Poli, e, Polieliten söyleyemedim, kusura bakma. Megap diyelim kısaca, öyle geçelim. E, sektöründe tek e, ülkemizde, o yüzden dolayı ilgimi çekti. E, ve sektör olarak da yani köpük levhalar üretiyor. Bu köpük levhalar ayakkabı sanayinde, endüstriyel yalıtım malzemelerinde, iç dekorasyonda, bunların dışında otomotiv sektöründe kullanılıyormuş. Aslında birçok sektöre e, ham madde üretiyor gibi düşünebiliriz. Şimdi yüzde otuz dört halka açıklık oranı var. Varlıklarına baktığımızda ise dönem varlıkları iki bin on dokuz yılında şirketimizin doksan beş milyonmuş. iki bin yirmi ikide sekiz yüz iki milyona çıkmış arkadaşlar. Yani inanılmaz bir dönem varlıklarında artış görüyoruz. Duran varlıkları on altı milyondan yüz yetmiş beş milyona çıkmış. Toplam varlıkları ise yüz on bir milyondan yine dokuz yüz yetmiş yedi milyona çıktığını görüyoruz. Şirket varlık olarak inanılmaz derecede büyümüş iki bin on dokuz yılından bu yana. Şimdi yükümlülüklerine bakıyoruz. Kısa vadeli yükümlülükleri yetmiş sekiz milyondan altı yüz otuz üç milyona yükselmiş şirketimizin. Bu arada şirketin sermayesi yüz yirmi beş milyon arkadaşlar. Öz sermayesi iki yüz seksen yedi milyon. En son dönem net karı, yine şirketin en son dönem net karına bakacağız. Şimdi birazdan size söyleyeceğim. En son dönem net karı kırk milyonmuş arkadaşlar. Ve bu en son dönem net karı kırk milyon gözüküyor. Şu an iki bin yirmi iki ikinci çeyrekte, fakat iki bin on dokuz yılında sadece altı milyonmuş. Net karlarında da çok ciddi artış olmuş şirketimizin. Brüt karları da aynı şekilde on dört milyondan altmış dört milyona yükselmiş. Hasılatları yüz altmış dokuz milyondan dört yüz altmış sekiz milyona yükselmiş arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlülükleri beş milyondan elli altı milyona, kısa vadeli yükümlülükleri on altı milyon şey kısa vadeli yükümlülükleri yetmiş sekiz milyondan altı yüz otuz üç milyona yükselmiş. Ama kısa vadeli yükümlülüklerini dönem varlıkları, uzun vadeli yükümlülüklerini ise duran varlıkları şirketin çok ama çok rahat bir şekilde karşılayabiliyor. Toplam varlıkları da yine çok güçlü. Şirketi böyle bir incelediğimde faaliyet raporlarına baktım. Şirket e, sürekli gelişiyor, büyüyor. Yatırımlar yapıyor. Kendi araştırma geliştirme merkezlerini kurmuşlar. Araştırma geliştirme yatırımları yapıyor. Yine e, tekstil sektörüne özellikle yatırımlar yapmışlar. Adıyaman bölgesine geçmişte. Böyle büyüyor, gelişiyor. Şirketin verilerine baktım ve şirketin verileri e, hoşuma gitti.
Gerçekten de güzel buldum. Yani bu veriler e, gelecek vaat ediyordu. O yüzden bu şirket e, portföyüme eklemeliyim dedim ve ekledim. Arkadaşlar yani Megap'a biraz zaman vermek gerektiğini düşünüyorum. Hemen bugün, yarın, bir ay sonra, beş ay sonra uçar kaçar demek doğru değil. Aslında hiçbir hisse senedi için düşecek, yükselecek gibi yorumlar yapmak e, doğru değil, doğru bir yaklaşım değil. İnsanları yanıltabiliriz. Sadece buradan öngörülerimizi paylaşabiliriz. Yani şirketin gelecekte iyi bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. E tabi temettü ödemeleri yapması lazım ya da bedelsiz sermaye artırımlarına giderse yatırımcıların daha çok ilgisini çekip daha güvenle yatırım yapacağı bir şirket haline gelebilir. Megap hissesini incelediğimde dediğim gibi net karı aslında sermayesine göre az gözüküyor ama geçmiş yıllarına göre kat kat sekiz on kat e, net karlarını arttırmış bir şirket. Sadece net karları değil, dönem varlıkları, duran varlıkları, toplam varlıkları, öz sermayesini e, ciddi anlamda arttırmış şirketimiz. O yüzden dolayı hani bu veriler gerçekten de bu şirkete yatırım yapılabileceğini bana gösterdiği için e, ilk etapta dediğim gibi iki bin lotluk bir alım yaptım. E, gelecekte şirket biraz daha fırsat verip biraz daha aşağılara düşerse, biliyorsunuz kademeli alımlar önemli, kademeli satımlar da önemli. Satarken de bir anda değil, alarken de alırken de çok özür dilerim konuşamıyorum bugün. Alırken de bir anda almamalıyız. Kademeli alım, kademeli satım yapmak önemlidir arkadaşlar. Megap hissesi dediğim gibi benim ilgimi çekti ve sizlerin tavsiyesiyle incelediğim bir hisseydi. Verileri hoşuma gitti arkadaşlar. Yatırımımı yaptım. Şimdi bekleyeceğim. Yani bir süre bekleyeceğim, izlemleyeceğim. Bir umut ışığı görüyorum. Yani şirketin ileride özellikle uzun vadede yatırımcısına para kazandıracağını düşünüyorum. Bu hisseyi de böyle sonlandıralım arkadaşlar. Bugün de yine Megap hissesiyle ilgili sizlere yorumlarımı, düşüncelerimi paylaşmak istedim. Umarım ki bu hisseyi yorumlamamızı isteyen arkadaşlarımız beğenirler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.